Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İrfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, hatırınız, keyfiniz yerinde mi? Dinliyorum, anlatın. Neler yaptınız, neler ettiniz? Güzel, iyi yapmışsınız, iyi etmişsiniz. LGS'ye girdiğinizi düşünüyorum. Nasıl roleplay yaptım ama 2 dakikada sizi dinler gibi. Umarım yorum kısmında yazarsınız. Ben şurada kahve içtim, sizi dinledim. Siz de artık yazarsınız neler yaptığınızı ettiğinizi. Bugün LGS sınavı vardı galiba. Nasıl geçti bir anlatın bakalım. Yorum kısmında bekliyorum. Arkadaşlar bugün yine yapmayacağım bir şey yapıyorum ve gidiyorum. İyon Sheriff alıyorum. Hiç almayacağım dediğim şey iyon Phantom. <laughs> Oh, şahitse. İyon operatör. Yani direkt operatör ve Sheriff kullanmadığım için, one tap'lik bir şey olduğu için onlar. Hiç yani şeyden şey kullanıyorum. Adını söyleyin. Spike hücumdan hücuma kullanıyorum. Ki bu aralar ona da çok fazla girmiyorum zaten. İşte o yüzden dedim ki hani artık alayım ya. Ucu kaçtı zaten, hani aldıkça aldım bir şeyler. Alayım onları dedim. Zaten ucuzlar. Neyse kardeşim de biliyorsunuz 4400 VP var ve hala şeyi bekliyor. Hani güzel bir Sheriff skin'i, Ghost de Ion Phantom bekliyor galiba. Neyse bana geçen gün Ion Operatör geldi. <clears throat> Çok özür dilerim. Ion Operatör geldi biliyorsunuz gece mağazama ve aldım. Ucuz olduğu için aldım. Yoksa almam zaten gelse bile mağazama. Bugün de şöyle bir şey oldu. 6 Haziran 2021 bugün. Dün gece pazarıma yani 5 Haziran'da Yağmacı Şerif geliyor. Ve diyorum ki kardeşime, Talha hani alayım mı sence, gerek var mı? O da diyor ki gerek yok abi, zaten oynamıyorsun. Okey dedim. Ardından bugün sabah Talha'ya dedim ki bu iyiliği paylaş paketinde biliyorsunuz gelecek olan, sizin oylarınızla gelecek olan silah seçiliyor hani. Sanırsam Yağmacı Şerif şu an top noktada. Hani herkes onu seçmiş. O yüzden ben de dedim ki Yağmacı Şerif gelince alırım bari dedim. Talha da dedi ki abi dedi ben alacağım dedi. Sen başka bir şey al dedi. Hani almışken güzel başka bir şey al. Alacaksan eğer, yoksa yok, hiç istemiyor almamı. Arkadaşlar ben de dedim ki İyon Şerif alayım dedim. İyon Şerif güzel. Şimdi açıkçası anomaliye bayılıyorum. Hepsi bir kenara, anomali bir kenara ama anomaliye o kadar para veremem yani oynamadığım bir skin'i, anladınız mı? O yüzden İyon alayım dedim. Hem 1775 hem de oynatır. Güzeldir hissiyatı falan. Tamam dedi kardeşim de. Gittim mağazamı açtım. Ne göreyim? 3. sırada. Abi 3. sırada şoklara girdim ya. Buyurun efendim hep birlikte bakalım. Ben şoklara girdim. Mağazamı geldim bir açtım. İyon Şerif. Şöyle ilk bu açıldı, sonra bu, sonra bu hızlı bir şekilde açıldı. Bir bak. Koşa koşa Talha'nın yanına gittim. Talha hemen gel dedim. Talha dedi ki Blastex'im geldi yine. Hayır dedim, gel.
Kesin iyon sheriff gelmiştir dedi. Bir baktık iyon sheriff gelmiş arkadaşlar. Yani o anda başka bir şey isteseydim o olacakmış. Tabii şu an gördüğünüz VP kısmı sıfırdı biliyorsunuz diğer videomdan. Bu zaten sıfır. Şu anda <laughs> 3 tane kapanışlı skinim var ve onları daha açamadım. Geliştiremedim. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Talha da alttan ha YouTube yazdı. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Bunlar için bayağı bir beklemem gerekecek. Diğer Battle Pass falan gerekecek. Çünkü şu bile yetmiyor şu anda. Hani bu savaş biletim bile yetmiyor. Şu an bunu açacağım. Şu var. Yani bilmiyorum. Renk açmazsam. Gerçi renk açmasam bile. Renk açma gibi bir lüksüm bile yok yani de. Kapanışa kadar daha çok var. Hepsine 30 istiyor. Şu an ben ya Odin'i ya Ion Sheriff'i ya da Ion operatörü tamamen kapatabileceğim, anladınız mı? O yüzden <coughs> özür dilerim. Arkadaşlar yani ne yapayım dedim ben de. Alayım dedim bu gelmişken. Bunu da alabilirim bu arada. Ama açıkçası bunu seviyorum ya. Bu güzel duruyor yani. Evet herkes de var. Ama olsun. Olsun, çok oynamıyorum zaten. Bana genelde skinlerimi gördükleri zaman insanlar şey diyor, başka insanlar. Hani Şerif'inde ne var? Operatöründe ne var? Bir nebze de sanki onlar için almış gibi bir şey olacağım gibi oluyor yani. Neyse <clears throat> arkadaşlar. Resmen bir insan için ben skin alıyorum ya. İnanamıyorum halime. Neyse belki ileride değerlenir hesabımı satarım falanlar filanlar, Inter Milanlar. Arkadaşlar o zaman gelin sizlerinizin huzurunun önünde <sighs> İyon Şerif'i alalım. Bakalım mı nasıl kapanışı? Bitirişi yani. Of. Yani şu kapanışı asla yapacağımı düşünmüyorum. Yani bir ihtimaller dahilinde. Ama ben çok beğendim abi. Şu an bunu alırsam açmak için 2800'den sonra böyle açabilirim. Sesi geliyor. Ama Odin'imde de daha kapanışı yapamadım yani. Şu an 20 Odin'e gerekiyor. 20. Burası daha <laughs> 30 gerekiyor zaten. Allah'tan renk paketleri yok bunların. Yoksa ağlardım. 30, 60, 80 ihtiyacım var. 80 Radiant puanı. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Alalım bunu da, anasını satayım, alalım. Yani bir daha zaten almam yani, anladınız mı? Şunları tamamladıktan sonra. Shorty'yi almayı düşünmüyorum zaten de. Hani bunu da alırım. Sonra mesela ne almak istiyorsun diye sorarsanız açıkçası Bulldog'un şeyini çok seviyorum. Adını söyleyeyim. Glitch Pop'unu çok seviyorum. Ama oynamıyorum yani. Stinger'da bunu da oynamıyorum. Bucky'de, Judge'ı da çok oynamıyorum. 4 tane skinim mi kalıyor geriye? Yani Guardian'da var. Lan ne bitmez şeylermiş. Bir sürü skin aldım. Daha bitmiyor ya silahlar. Sanki 150 tane silah var dersin ya. Anasını satayım. Neyse. Arkadaşlar alıyoruz ya. Alalım yani. Yani en ucuza, şu an ucuz fiyata en güzeli bence şey gibi. Ion Sheriff gibi. Bence siz de bana hak vereceksiniz.
Alıyoruz. Bu arada bunu söyledim mi size nasıl aldığımı? Ödev yapıyorum ben arkadaşlar. Ödev karşılığında alıyorum. Yani ne kadar alın teriyle, ne kadar çalışarak aldım bir kez daha söylemeyeyim. İyon operatördeki konuşmamı bir daha yapmak istemiyorum. Parama ortak olan insanlardan nefret ediyorum. Beni skin için, dilenmek için eğer takip edenler varsa çıkabilirler arkadaşlar. Çok dilenen arkadaş var Discord'da. Ağlayacağım yakında vallahi billahi. Ha. Neyse aldık gitti abi. <clears throat> Kullan diyoruz. Bu arada kaplamayı kullan derken arkadaşlar 30 Mayıs itibariyle Valorant'ın iade politikası değişti. Bu durumda ben okudum. 6 günden olan iade şeyini 14 güne çıkarmışlar. Yani 14 gün boyunca ben bunu böyle kullanabiliyorum. Ama sadece Polygon'da. Çünkü kullanılamaz diye yazıyor. Bunu kuşandığınız anda bitiyor diyor adam zaten. Ama bazı arkadaşlar o videoma, Valorant iade videoma inadına yorum yazmışlar. İşte bilmeden geliyorsunlar, küfürler falan. Ben bunun için de bir video çekeceğim. İzleyen izler. Orada bir güzel açarak kontrollü bir şekilde onların gözüne soka soka iade politikasını göstereceğim ekranıma vererek. Belki bundan sonra çekebilirim onu da. Neyse arkadaşlar bu şekildeydi. İyon Şerif'imizi de <laughs> resmen iyon sheriff aldım. İyon operatör aldım ve İyon'un nesi var bende? Kılıcı da var. İyon enerji kılıcı. 3 tane iyonum oldu. Vay be aga. Vay be aga. Şu işe bak sen ya. Bir kapanış. 2 3 4 5 6 7 7 7 oluyor değil mi? 7 evet. 7 farklı kapanışım var. 7 farklı kapanış arkadaşlar. Yani şunu saymadım. Bir de Spectrum'da da anomali var biliyorsunuz. Saymadım. Anomaliyi saymadık. Bir dakika. Anomali orayı saymadım. 8 tane kapanışlı şeyim var arkadaşlar. Asil'in 2 tane farklı var. Okey. Okey, evet doğru saydım. 1. Tamam. 2 farklı. 3, 4, 5. Bir de anomali var. 6. 7. Asil 2 bu. 8 yağmacı. Asil Vandal da var. Onun kapanışı da Asil Klasik de aynı. 9 zaten yok, bunu saydık zaten. O arkada hemen bir girdim, herkes de bana yazıyor. Aman Allah'ım. Neyse okey ya, 8-9 tane kapanış şeyimiz oldu. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Ekranımı şöyle vereyim. Bir güzel kapanışımızı yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Bakın alttan birisi ne yazdı? Royce yazdı bak, Royce. Royce. Ege'ydi adı galiba. Royce. Valla yayınıma bir kere geldi ve çok da beğendi arkadaşlar. Bence siz de gelin. Çok eğlenceli oluyor. Minecraft yayını falan da yapıyoruz. Bugün yayın var mı demiş. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bugün yayın var. 9'da yayındayız arkadaşlar. 8-9 gibi. Twitch irfancanben1 altımda yazdığı gibi. Yukarıda da çıkmıştır pop-up'lar zaten. Şu tarafta. Şöyle.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sohbetim sizi sarıyordur, çok sıkmıyorumdur. Allah'a emanetsiniz. Bay baysınız. Yakında çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çekilişler, çekilişler. Neden bana geliyor da sizlere vermiyorum? Hani neden ben sadece alıyorum? Neden sadece kardeşime ve bana alıyorum? Size de alayım. Aldığım var zaten. Aldığım insanlar var. Gözlerinizin önünde. Hepsini de söyledim. Söylemediklerim de var tabii de neyse. Allah'a emanet efendim. Beğenmeyi, like atmayı. Beğenmeyi ve like atmayı, neden böyle bir cümle var? Beğenmeyi, kanala abone değilseniz olmayı ve Twitch'te de takibinizi beklerim. Yani abonelik demiyorum. Abonelik kalbinize, gönlünüze göre gelmiş olacak bir şey. Zorlamıyorum kimseyi. Ama 10 TL oldu abonelikler. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.